Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Borsa İstanbul'un hem TL hem dolar bazlı teknik görüntülerine bakacağız. Destek ve direnç bölgelerimizi birlikte tespit etmek suretiyle finansal okuryazarlığımızı daha yüksek seviyelere çıkarmaya çalışacağız. Ekranda da gördüğünüz gibi talebiniz üzerine bir değişiklik yaptık. Yani koyu ekranda çalışıyorduk. Arka plan siyahtı arkadaşlar. Göremediğinizi söylediniz. Bir talep oluştu. Biz de dedik ki ekranı beyaz yapalım. Bu konuda lütfen yorumlarınızı bildirin. Arka plan yayınlarda siyah mı olsun veya bu şekilde şeffaf beyaz şeklinde mi olsun? Hangisinde daha iyi anlayıp görebiliyorsanız lütfen bunu bize bildirin. İkisinden bir tanesini seçelim. Çünkü biliyorsunuz normal şartlarda arka planı siyah kullanıyorum ben. İşlem yaparken daha rahat hissediyorum kendimi. Ama sizler eğer şeffaf isterseniz bu şekilde de şeffaf olarak beyaz olarak da yapabiliriz. Şimdi bakın arkadaşlar, Borsa İstanbul'da 2021 yılından gelen bir kanal görüntümüz vardı. Ve bu kanal görüntümüze göre fiyatlar kanalın alt bandından orta bandına geliyordu. Dirençle karşılaşıp düşüyordu. Burayı kırarsa da üst banda geliyordu. Üst bandı aşamazsa orta bantta oyalanıyorduk ve sonrasında 6 Aralık 2023 tarihinde önemli bir destek bölgesi olan 2021 yılından gelen kanalımızın bakın ortalama fiyatının geçtiği ve destek olarak çalışan bu bölge kırılıyor. Kırıldıktan sonra normal şartlarda teknik analize göre kırılan önemli bir destek bölgesinin retest edilmesi lazım. Bakın 15 Aralık'ta bir yükseliş oluyor ancak kanal orta bandının retest hareketiyle teyit edilmediğini görüyoruz. Ve fiyatlarda 7200'lere düştük. 7200'lerden başlatmış olduğumuz yükselişte de fiyatları kanal orta bandına kadar getirdik. Bakın bu bölgede 10 gün civarında kanal orta band direnç bölgesi aşılamıyor. Yani 6 Aralık'ta kırılan önemli bir destek bölgesi 12 Şubat ve devamındaki tarihlerde test ediliyor. Kırılamadığını görüyoruz. Yayınlarda da ne söyledik? Arkadaşlar önemli bir direnç bölgesine Borsa İstanbul teyit hareketi, retest hareketi yapıyor. Eğer bu bölge aşılamazsa bu bölgeden çok sert satış gelmesi lazım şeklinde görüşümüzü bildirdik ve ne yaptı arkadaşlar? Sert satış getirdi. Şimdi bu sert satışı anlayalım ve devamı nereye kadar olabilir? Şahsi görüşlerimizi paylaşalım. Bakın burada yükselen bir siyah çizgimiz var. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam bu siyah çizginin noktasını sürekli değiştiriyorsun diyor. Şimdi arkadaşlar bakın iki tane noktayı buraya koymuşum. İstersen buraya da koyabilirsin. Veya ne yaparsın? Bak sen getir iki noktayı buraya koy. Değiştirmediğimi nasıl anla? Şimdi bilgi olmayınca bilgili zannediyor insan kendini ve bunu eleştirme amaçlı söylemiyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Bu benim için de geçerli bir şey. İnsan bilmeyince bilgili zannediyor kendini ve ona göre bir yorum yapıyor. Bilgiyi öğrendikten sonra da hatasını anlıyor.
Şimdi bakın iki tane dibi buradan birleştirmişim ve günlük görüntüler. Sen gel bunu haftalık yap. Gördünüz mü? Haftalık yap. Nereyi birleştirmişim görülüyor arkadaşlar burada. Bakın burayla sanki bak bunun dibiyle şuranın dibini birleştirmişim gibi görülüyor. Gördüğünüz gibi. Dolayısıyla senin çizeceğin trendlerde eğer sen günlük 5 dakikalık saatlik gibi analizlere de bakarsan sanki noktanın yeri değişmiş gibi anlarsın. Ancak değişen bir şey olmadığını da bu şekilde görebilirsiniz. Bu konuyu da açıklamış olayım. Yükselen bir siyah çizgimiz var. Yükselen trendimizin de kırıldığını ve bunun da cuma günü retest edildiğini görüyoruz. Bakın arkadaşlar şu bölgede önemli bir yatay direnç bölgesi, aynı zamanda bu bölgede de destek bölgesi olarak çalışan 9230 var. Fiyatlarda 9230'lara kadar yükseliş olması normal karşılanmalı. 9230'un üzerinde birkaç gün kapanışlar yaparsak Borsa İstanbul'un tekrardan kanal orta band test hareketi yapacağını, bu sefer burayı kırma olanağının daha yüksek olabileceğini şahsen düşünürüm. Ancak teknik analiz bana diyor ki 9230 kırılmadıkça bu bölgeye oluşan yükselişler bakın buralardan yani 9500'lerden oluşan düşüşün bir tepki hareketidir diyor. Yani 9230 önemli ve buranın kırılıp kırılmamasına göre Borsa İstanbul'un yönü belli olacaktır. Eğer bu bölgeye gelir ve oraya kafa atar, kıramazsa düşüş çok daha sert olabilir arkadaşlar. Hocam nereye düşer dediğiniz noktada da bakın burada bir mavi yükselen trendimiz var. Ana yükselen trend bu değildir arkadaşlar. Ana yükselen trend aşağıdan geçen kırmızı yükselen trenddir. Mavi yükselen trendimizin destek noktası yaklaşık 8500-8550 civarından geçiyor. Bu bölgede belki bir durabilir. Ama eğer ki 9230 kırılmazsa fiyatların minimum kanal alt bandına kadar düşme riski olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. O yüzden 9230'un TL bazlı yakinen izlenmesi lazım. Çünkü teknik analizde ne oluyor? Bakın diğer hisse senetlerinde de size anlatıyorum. Önemli bir destek bölgesi kırılıyorsa kırıldı, satamadın. Retest hareketini beklersin. Bir şekilde retest yapacaktır oraya. Tabi zamansallık bazen bu kadar uzun sürebilir. Uzun sürdüğü ihtimalde de bakın borsa bir hisse senedi olduğunu düşünün. Burada ciddi karlılıkla sana sat fırsatı veriyor. Önemli bir destek kırılıyor ve kırılan bölge bakın sonrasında burada olduğu gibi retest ediliyor. Yani bu 9500-9300 civarlarında her gün yükselen bir trend burası. Burada test ediliyor. Eğer bu bölge aşılmazsa hedef nere olacak arkadaşlar? Nere olabilir yani? Mantıken bakıyorsun nereye inmişiz biz? Kanalın artık orta bandının üstünde değiliz. Orta bandının altındayız. Eğer bu orta band yukarı yönlü aşılamazsa burada olduğu gibi bakın. Burada da üst banddayız. Üst band yukarı aşılamazsa ne oluyor? Alt banda geliyor. Yani bu şekilde bakın üst band burada yukarı yönlü aşılamıyor. Alt banda geliyor. Dolayısıyla burada da aynı görüntü olabilir. O yüzden dikkat etmek lazım.
Şu an için 9230'un yakından izlenmesi gerekiyor. Dolar bazlı bakalım arkadaşlar. Dolar bazlı görüntüler bize neyi söylüyor onu birlikte anlamaya çalışalım. Dolar bazlı haftalık görüntüler daha net olacaktır bizim açımızdan. Şimdi dolar bazlı görüntülerimize bakalım arkadaşlar. Bakın ekranı dolar bazlı yaptım. Dolar bazlı görüntüde Borsa İstanbul'un bakın yükselen bir trendi var. Kırmızı yükselen trendi, ana yükselen trend ve kırmızı yükselen trende her değdiğinde fiyatlar destek bulduğunu görüyoruz. Sonrasında ne yapıyor? Bakın kırmızı yükselen trendi aşağı doğru kırıyor. Kırdıktan sonra yukarı retest yapıyor. Daha sert bir düşüş getiriyor. Sonrasında Borsa İstanbul'da 9500'ler test edilirken dolar bazlı da kırmış olduğu direnç bölgesinin test edildiğini görüyoruz. Yani tıpkı TL bazlı görüntünün aynısı dolar bazlı görüntülerde de var. Değişen hiçbir şeyin olmadığını görüyoruz. Dolar bazlı görüntüde de önemli bir yükselen trend kırılmış, retest yapılmış, sert düşüş gelmiş. TL bazlı da aynısı var. Şimdi diyeceksiniz ki hocam peki hangi seviyelerin yukarı yönlü aşılması lazım ki Borsa İstanbul'da güçlü yükselişler olabilsin? Bakın Borsa İstanbul'da majör görüntülerde yükselen trendin altındayız. Direnç yapmışız, düşmüşüz. Minör görüntülerde sarı yükselen trendin de altındayız ve olası yükselişlerde ilk olarak fiyatların 300 dolar civarına kadar gelmesi beklenir. 299-300 dolar civarına. Ancak güçlü yükselişlerine, boğa yükselişine başlayabilmesi için bakın burada 309 dolarları yukarı yönlü aşması lazım ki tekrardan bir boğa yükselişi olsun. Bunun haricinde buraya kadar olan yükselişler tepki hareketi olarak kalacaktır. Buranın kırılmasıyla birlikte çok ciddi bir boğa piyasası Borsa İstanbul'da konuşabiliriz. Şu an için erken olduğunu, şu an için kırılan bölgelerin retest edildiğini ve devamında bu düşüşün gelebileceğini bura bize gösteriyor. Ne zaman bu düşüş gelmez deriz? 300 doların üzerine çıkar, güç kazanırız. 308 doların üzerine çıkar, deriz ki artık rally başlıyor. Teknik görüntüler bu şekilde arkadaşlar. TL bazlı görüntülerimize tekrardan gelelim. Ekranı her zaman uzaktan bir bakın arkadaşlar. Daha öncesinde Borsa İstanbul ne yapmış? Kanalın alt bandında, üst bandında neler yapmış? Bunları izleyin. Piyasanın içine çok fazla dalmamak lazım. Yani piyasanın içine girdiğiniz sürece piyasa sizi yutuyor. Uzun vadeliysen zaten sıkıntı yok. Piyasa hala ucuz. Borsa İstanbul ve hisse senetleri hala ucuz. Ancak bunun bir döngüsü var. Yükseliş döngüsü var. Yatay testere döngüsü var. Şu anda yatay testere döngüsüne doğru gittiğimizi görüyoruz. Aşağı yukarı hareketler oluyor. Borsa İstanbul'da söyleyeceklerimiz bu kadar. Arkadaşlar lütfen yayınları eğitim amaçlı dinleyelim. Finansal okuryazarlığı geliştirmek amacıyla bu yayınları yaptığımızdan dolayı bu yayınlara göre lütfen hiç kimse cebindeki parayı al sat tut şeklinde yönetmesin. Borsa İstanbul'da görüntüler 9230 üstüne atmadıkça riskli görülüyor. Ancak elinizdeki hisse senedinde bu şekilde analizini yaparsın, yükselen trendini çizersin ve yükselen trend Kırılmadıkça yönü yukarı yönlü okursun. Dolayısıyla sadece Borsa İstanbul'u izlemek yetmez ya da sadece elinizdeki hisse senedini takip etmek yetmeyebilir. O yüzden Borsa İstanbul'la kolere bir şekilde elindeki hisse senedini takip edeceksin. Bazen Borsa İstanbul önden kırılır, düşecek görüntüsü oluşur ama elindeki hisse güçlü duruyordur. Trend bozulmamıştır. Trend bozulmadıkça da satmazsın. Belki de Borsa İstanbul fake yapıyor, üstüne atacak dersin. Şu anki görüntülerde kararsız bir bölgedeyiz. 9230'un yakından izlenmesi lazım. Yayınlara abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sizlerin beğeni ve abone oranlarına göre bu yayınların sıklığını belirliyoruz. Eğer beğenilmiyorsa arkadaşlar, beğenilmeyen bir Borsa İstanbul videosunu sık sık yapmamayı tercih ediyoruz. O yüzden lütfen beğeniyorsanız, izliyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı da unutmamanızı sizlerden istirham ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.